Arkadaşlar bugün beraber ne yapıyoruz Mustafa'cığım? Ne yapıyoruz? Ayıcık oynuyoruz değil mi?
Evet. Reklam çıkmasın ya. Elini kapattım ama reklam bitmedi.
Arkadaşlar kardeşim de oynayacak. İnterneti kapatmamıştır inşallah. Yoksa beraber oynayamayız. Hemen interneti açıyoruz. Bağlayalım. Kaydedilmiş zaten. Başladık. Arkadaşlar bu arada normalde oyunu çok iyi oynarım.
Ama hala var.
En baştan başladığım için geri. Hesabım gitti. Mustafa'yı bekleyelim. Mustafa bekliyoruz değil mi seni? Arkadaşlar biz şurada zıplaya koyalım. bir, iki, üç tamamdır. Evet zıplaya koyalım ve kardeşim de gelsin. Bam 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 bam. Şimdi arkadaşlar dur. F P S'im düştü. Birazcık F P S bekleyelim. Hemen kardeşim de gelsin. Arkadaş olma yine gel.
Ya arkadaşım ben <gasps> hala kalıyorum ya. Kapanmış kalıyorum yine.
Şimdi arkadaşlar Mustafa yanıma gelecek.
Kar.
Ya yanıma gelsene.
Bilmiyorum ki lan.
Arkadaş olma yerine gel.
Tamam ya. Neredesin bilmiyorum.
Arkadaş olma yerinin içindeyim.
Neredesin? Sen adam şeyde. Ne burası değil. Bura.
Gir. Bekle dur, benimki bağlanmadı. Sen partiye katıl da.
İki. Ben pasif.
Arkadaşlar bağlanıp geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar bağlandık gördüğünüz gibi. Başlıyoruz ve başladık.
Ben seni diyeceğim.
Evet şimdi devam ediyoruz.
Ben
Çok iyi.
onu da
Kaldığımız videodan geri devam. Birbirimizi vurmayalım Mustafa. Evet dur Mustik gel.
Ben senin
Zıplıyorum ben hoppa.
hop
Şuradaki topla oynayacağım da neyse. Arkadaşlar şurada bir yere gidelim hemen.
ne? Yapıyor musun?
Şurada bir yer var ya. Ben hayatımda kaç tane ayıcık kurtarmışım bu oyunda ki?
Bak be, senin e,
Ayıcık çıkardım. Ne oldu?
bir yerin var ya, orası açılmışım bak. Ne git bakalım.
Aa, benim şeyim açılmamış.
Ne? Neren?
Çölüm.
Görüyor Ne?
Arkadaşlar oyuna yeni başladığım için daha de
Ne? Toplar nereden geliyor?
daha demin e, oyuna başladıydım da geri ayıcık kurtardım.
Ne? Sen mi?
Bekle. Devam ediyor işte arkadaşlar.
Yok. Neredesin?
Şuradan.
Nerede? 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 Hoppa.
Ana elim orada kaldı. Heh, neyse.
İyi bulduk Tam bitti.
Tamam. Aa, düştü elim, düştü elim. Düştü elim, gel.
<laughs>
Düştü. Benim ela gözümü gurbete yollamışlar.
Aldım, aldım. <laughs> Aldım.
Oh, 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 ne yaptım?
Ben aldım.
Arkadaşlar bunu yapabilenlere like at.
Senin küpünü ben aldım Lokman.
Neyimi? Küpümü mü? Hı, tamam. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ne, lan küpüm nerede benim?
Part ikisi gelecek.
Ya küpüm nerede?
Part iki gelmesi için birazcık daha izleyin.
Kim aldı küpümü? Nerede küp?
Küp e, yukarıda galiba. Gelin devam.
Lokman yukarı bak. Lokman iş. Nerede acaba bu küp?
Devam. Bir ara arkadaşlar ben video yapmıştım. E, taklacı güvercin diye. O videoyu kimse beğenmemiş.
Lokman iş. Ben, ben yokum.
Takla atıyordum.
Ben yokum.
Videolarımı neden beğenmiyorsunuz? Uzun videolar gelmez yoksa.
Lokman karlarım açılmış yine.
Biliyorum. Eğer benim videolarıma like atıp abone olmazsınız uzun videolar gelmez.
Benim adım Pişman.
Bu videoyu izlemeyi de unutmayın. Yani buraya kadar geldiyseniz bir abone olun.
Diyor bu arasının
Mustafa nerede? Kayıp. Mustafa yok. Mustafa görünmez nasıl oldu? Görünmez nasıl oluyor arkadaşlar? Neye bastım Mustik?
hiçbirine bu ben değilim. Bu başka biri.
Arkadaşlar daha demin Mustafa'yı gördünüz mü? Ga- garip bir şekilde girmişti.
Daha deminki bendim.
Girelim mi?
Girilmiyor.
Ben girmedim.
Lokman göle gidiyor ya.
Tamam hadi gel girelim.
Ay, birlikte gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Hoppa, Lokman beraber gidince sen hep kötü ayıcıkları öldür. Ben de para toplayayım, tamam mı?
Okey.
Kendim bir şey çıkaracağım.
Hayır sen ay kötü ayıcıkları öldür, ben bir sürü para toplayayım.
Tamam.
İkimiz de para toplayalım.
Tamam.
Arkadaşlar öncelikle şey yapacağız.
Lokman lekam. Hoppa geldim.
Reklamlar bizim için önemli değil.
Evet, önemli değil.
Bilgisayarımız olsa daha iyi video çekeceğiz. De neyse.
Ne lan paraların nerede? Ya paraların niye? Benim yanımdaki paralarını niye kaptı?
Ben almadım.
Ne yapıyorsun?
Döverim bak.
Geri gidiyorum ben.
Sessiz ol.
Ben geri gidiyorum.
Gidemezsin ki ben izin vermediğim zaman.
Ne?
Ya hayır. Gitmeyeceğiz. Çık oradan.
Sen bana para bırakmazsan ben...
Bir sürü para var ki ben almadım hiçbirini. Kendi kendine gitti.
Bir tane daha ayıcık toplayalım.
Hayır.
Arkadaşlar e, devam edemedik. Kardeşim e, canı istemedi. Sıkıldı.
Tamam. Sıkılmadım.
Bir daha, bir, bir daha gidiyoruz o zaman.
Hı?
Arkadaşlar bir daha gidiyoruz. Ben, biz hemen geliyoruz benim olduğum yer. Evet arkadaşlar geri geldik. Şöyle. Burayı kurtaracaktık zaten. Aa çok iyiymiş.
Nereye?
Hangi ayıyı kurtarmadığınızı gösteriyor.
Lokma.
Ben öyle şey de sevmem de neyse.
Lokman. Lokman sen kurtaracakları öldür. Ben para topluyorum.
Ayıcık değil, kaplumbağa.
Kaplumbağaları.
Kaplumbağa gel lan buraya. Arkadaşlar kaplumbağalar suya değince ölüyor bu arada. Unutmayın. Unutan varsa <laughs> e, hatırlatmış olayım.
Lokman ben suyu ben ayıcı kurtarmaya gidiyorum.
Ayrıca yeni başlayanları da olabilir. Onlar bu videoyu mutlaka izlesin. Şimdi benim ne kurtaracaktım? Ayıcık vardı bir tane. Şunu kurtarmam lazım.
Lokman hadi say.
Ne?
Ben saklandım.
Hayır, saklanmıyoruz. Şey yapacağız.
Ben ayıcı kurtaracağım.
Ben bir tane ayıcık kurtardım bile.
Ben kurtaracağım bile.
Şimdilik şey yapacağız. Gel. Ee, bir tane şey var. Oraya gireceğiz.
Hı, bekle.
Dörtte üç diyor. Açtım burayı. Gel. Çabuk gel.
Tamam bekle.
Açtım bak. Sen oyundan mı çıkmışsın? Gel. Yok çıkmamış arkadaşlar. Tamam geçtik. Şimdi bu kaplumbağayı döveceğiz.
Tamam.
Hazır mı? Evet kurtaralım hemen.
Ayıcık.
Hazırlan.
Bulamam. Durun.
Ve başlıyoruz. Mükemmel.
Lokman ne zaman oluyor?
Arkadaşlar bağlantı kesildi. Gidemedik. Biz tek başımıza gideceğiz. Mustafa sen de gelemezsin artık. Bay bay. Ben tek başıma oynuyorum.
Ne oldu?
Oyundan çıkıp geri gir. Bozuldu. Devam edelim biz.
Ya hala bozulmuş.
Evet çıksan.
Geri geliyor. Lokman bağlantı kesin.
Ben yokum ama.
Neredesin ya?
Beraber oynamıyoruz.
Ya nereye gittin? Tamam ya ben de gidiyorum yani.
Ama ben bir daha döveceğim o adamı. Arkadaşlar ya onu açmaya gerek yok ama kardeşim açtı işte.
Nereye?
Buradan direkt çıkılıyor.
Ne var ki ben orayı, orayı zaten ben açtım.
Hoppa arkadaşlar. İşte açmayacağız. Açmak yasak. Uuu. Şurada nereden giriyorduk ya? Şu yukarıdaydı galiba.
Lokman sınırlı.
Arkadaşlar zıpladık. Ee, neredeydi o? Ha şura.
Lokman çok para kapınca bir şey çıkaracağım ben.
Mustafa para kaparsa bir şeyler alacakmış.
Biz de alalım ya. Mustafa şu an para mı topluyor?
Evet.
Arkadaşlar. Para para para.
Bidi bidi bidi. Kalp aldım.
Para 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 bere bere bere. Para bere para bere bere bere. Geçtik. Uzandı.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah.
Arkadaşlar Mustafa ölmüş ama biz ölmeyiz. Çünkü biz kameramanız.
Unutmayın. Ben çıktım orada.
Mustafa çıktı, bizde çok az dakikamız kaldı arkadaşlar.
Hadi hadi. Lokman ya. Ben orada oyun oynuyorum.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz.
Bye.
Beğendiyseniz like atmayı e, ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye bye.